Merhaba, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün size bir kitaptan bahsetmeye çalışacağım. Dumbledore, Hogwarts'ın Tanınmış Müdürünün Hayatı ve Yalanları. Bu kitap normalde serinin içerisinde vardı biliyorsunuz ama şöyle bir detaya dikkat çekmek isterim şimdiden. Gayri resmi araştırma başlığı altında çıkan bir kitap. Yani aslında bir muggle tarafından, yani senin benim tarafımdan yazılmış bir hayran kitabı ve roman şeklinde değil, sizinle muhabbet edercesine bir formatı var. Detaylarını bahsedeceğim ama öncesinde fiziksel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra da kitabın içeriğinden bahsedeceğim. Tam tepeden çekemiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Kitabın bu şekilde sert bir kapağı var. Çok güzel bir mor var bu arada. Size ne kadar güzel yansıyor bilmiyorum ama bence tam anlamıyla bir büyücü moru var. Güzel yumuşak hisli bir kapak mevcut. Bu şekilde gördüğünüz gibi biraz kabartmalara sahip ve Dumbledore yazısı da parlak. Şöyle kırmızı hoş bir parlaklığı var. Kenar kısımlarına gelirsek çok hoş pembe bir tonu var. Hafif parlak bir yapıya sahip. Kitabın ön tarafı bu şekilde efendim. Arka tarafında da küçük bir tanıtım yazısı var. Martı yayınlarından çıkmış bir kitap. Kitabın iç kısmına bakarsak da hafif sarı yaprakları var. Kitabın boyutlarından bahsedecek olursam da 17 santimlik bir genişlik var. 22 santimliğe yakın bir uzunluk ve 2,5 santime yakında bir kalınlığı var. Herhangi bir başka kitaplarla kıyasladığımız zaman ise bir parça daha karemsi bir yapıya sahip olduğunu göreceksiniz. Bu kitaplık noktasında düzeninizi biraz değiştirebilir. Şöyle biraz tepeden göstereceğim. Dağınık bir açık olacak. Gördüğünüz gibi hem boyut hem de genişlik anlamında normal bir kitaba kıyasla bir parça daha karemsi bir kitap. Açım açı bozuldu. Ama bence Harry Potter köşesinde güzel duran bir kitap. Efendim önce gayri resmi mevzusuna tekrardan değinmek istiyorum. Bu gayri resmi araştırmalar aslında doğrudan kanona, yani Harry Potter lore'una dahil olan şeyler değil de Harry Potter lore'undan beslenen kitaplar. Yani hayran kitabı demek aslında çok da yanlış bir şey değil bu gayri resmi araştırmalara. Yemek kitabı da vardı yanlış hatırlamıyorsam ve başka bir iki tane daha kitap olması lazım. Bu Dumbledore'un kitabı ise Dumbledore üzerine üretilmiş bazı teorileri içeriyor. İlk başta ben de gördüğüm zaman şahsen Fantastik Canavarlar ya da Ozan Biddle'ın hikayeleri ya da hatta Quidditch tarihi gibi Rowling tarafından kaleme alınmış ve bu evrenin içerisinde olan, bu evreni genişleten küçük kitaplardan biri sanmıştım. Çünkü o bahsettiğim kitaplar o dünyadaki insanlar tarafından, Harry Potter dünyasındaki o insanlar tarafından yazılmış kitaplar. Ama böyle bir şey değil. Bu dediğim gibi senin benim yazdığım bir hayran kitabı tadında. Doğrudan sizlere bir hikaye anlatıyor. Hadi bakalım Dumbledore'un sırları nelermiş şeklinde değil de yazarımız önce çıkıp kendini güzelce tanıtıyor. Daha sonrasında da tek tek kitapları ele alarak Dumbledore'un aslında neler yaptığını, neler yapmış olabileceğinin teorileriyle birlikte anlatıyor. Ama aynı zamanda şunu da yapıyor yazar. Benim dediklerim sadece doğrudur demiyor. Çünkü teori ürettiğinin farkında, bir hayran teorisi ürettiğinin, yazılmamış kısımları doldurduğunun farkında ve bize forumlardan, başka forumlardan, başka yazarların ürettiği teorileri de aslında bizlere aktarıyor. Kendisi katılsa da katılmasa da. Bu da bu işi daha eğlenceli ve daha muhabbet havasında kılıyor. Muhabbet havasında diyorum çünkü şöyle bir etki yarattı bende.
Sanki Harry Potter'ı çok seven ve Harry Potter üzerine böyle birazcık tartışalım, şu karakterleri falan böyle birazcık kurcalayalım şeklindeki bir arkadaşımla muhabbet ediyormuş hissi yarattı bu kitap. Yani dediğim gibi olay aslında yazılmamış kısımları yazmak, tamamlanmamış kısımları tamamlamak ve bütün hikaye arkasında devamlı olarak hareket eden Dumbledore'un o dev planından birazcık bahsetmeye çalışmak, onları bir araya getirmek. Dumbledore benim bu seride en sevdiğim karakterlerden ve en büyük gördüğüm karakterlerden biri. Bu kitap sonrasında da aslında Dumbledore'u çok çok daha sevdiğimi söylemem lazım. Gözümdeki Dumbledore'u daha yücelten, hayal ettiğim gibi daha sert bir karakter olduğunu bana hissettiren kitaplardan ve bir başka Harry Potter hayranının da böyle hissettiğini bilmek de eğlenceli. Bunu sanki bir tartışma gibi okumak da çok eğlenceli. Çünkü gayri resmi olduğunu bilmek, daha sonrasında yazarın takındığı dil, konuşma dili, bunlar birleşince siz orada anlatılan şeylere karşı çıkabiliyorsunuz. Yani illa katılmak zorunda değilsiniz. Çünkü bu kanona dahil değil sonuçta en temelde. Ve yazar da kendisi böyle bir egosu egolu bir şekilde hayır bunlar benim dediklerim doğrudur da demiyor. O taraftan da çok güzel. Yani günün sonunda bu kitapta karşılıklı muhabbet ediyorsunuz. Dumbledore'un neler yaptığını, işte örneğin felsefe taşında neden o tuzakların seçildiği gibi çok genel geçer teorilerden de bahsediyor. İşte 3. serideki o zaman yolculuğu hakkında Dumbledore acaba ne biliyordu gibi sorulara da cevap veriyor. Eğer sadece filmleri izlediyseniz ve yine de bu kitabı satın almak isterseniz çok sorun yaşayacağınızı sanmıyorum. Yani okursunuz. Bir günün sonunda Dumbledore'un ne anlattığını, nasıl bir karakter olduğunu anlarsınız. Ama kitaplardan çok fazla referans veriyor. Çünkü teorilerini doğal olarak yazılmış ana metne dayandırıyor yazarımız. Oralarda birazcık aa ben böyle bir cümleyi hiç duymamıştım deme ihtimaliniz var. Ama yine de referansı verip oradaki cümleyi de size tekrardan göstermesiyle aslında çok da uzak değilsiniz. Ama en temelde bu kitap Harry Potter kitaplarını okumuş insanlara yönelik yazılmış bir kitap. Ama yine de bir satın almak, bakmak istiyorum derseniz çok da zorluk yaşamazsınız sadece filmleri izlediyseniz de. Formatı şu şekilde ilerliyor. Tek tek bize her kitabı baştan ele alıp oradaki konular üzerinden Dumbledore bunlara neden izin verdi, neden böyle oldu, Dumbledore'un burada bir parmağı var mıydı şeklinde çeşitli kategorilere ayırarak bize tek tek bu işleri anlatıyor. Dumbledore'un aklındaki o uzun ve gizemli planı biz biraz daha öğrenmiş oluyoruz. Bu bir teori kitabıdır. Bir form yazısının derlenmiş, toplanmış halidir. Ama bunlar göz önüne alındığında çok eğlenceli, çok güzel bir kitaptır. Sizi eğlendirecek bir kitap gibi geliyor bana. Böyle bir iki gününüzü okuma hızınıza bağlı olarak tabii değişir ama çok eğlenceli hale getirecek bir Harry Potter severle muhabbet ediyormuşsunuz hissi yaratacak bir kitap bence. Ve onun dışında yakından gösterirken de bahsettim ama bence rengiyle, tipiyle de çok hoş duruyor. Harry Potter köşeniz varsa böyle kendinize ait. Orada da hoş duran kitaplardan biri. Ben şahsen bu kitabı çok beğendim. Diğer gayri resmi araştırmalarda eğer elime geçerse onları da satın alırsam onları da mutlaka bakacağım ve okuyacağım. Sizlere de kitabı dilim döndüğünce anlatmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi davranın. Hoşça kalın. Bay bay.